Basın mensuplarına maçla ilgili açıklamalarda bulundu.
Oynayacağımız bütün maçları kazanmak istiyoruz. Oynadığımız Tunaspor'da dışarıda çok puan almamasına rağmen 7 maçta 5 galibiyet, 2 mağlubiyet almış. 8 gol yiyip 6 gol atmış. Yani puan olarak değil ama skor ve şey olarak mücadele olarak iyi şeyler yapmış bir takım. İyi, onlar da iyi mücadele ettiler, ayakta kaldılar. Bu maçlar böyle artık yarım 0, 1-0, 5-0 bizim için çok önemli değil. Maç almak önemli bir. İkincisi 17-18 tane son maça, en son final maçına artık tabii ki belli bir şeyleri geçtik. Bugün herhalde Demirspor'da mağlup olmuş. Aradaki puan farkları 11 puan civarında. Yani o son final diyeceğimiz maçlara en az 17-18 tane sporcumu hazırlamak istiyorum. Onun için de maçlarda değişik arkadaşlarıma Tabii yani böyle böyle gideceğiz.
Yaptınız.
Yani herkesi oynatacağız, herkesi şans vereceğiz ama dediğim gibi 17 son maçta yok işte Ahmet yoktu, Mehmet yoktu muhabbetine girmek istemiyoruz. Onun için de bu yolda gideceğiz. Bu yolda giderken de belki skorda sıkıntı olabilecek, belki oyunda sıkıntı olabilecek ama kimse bir şeyin göz ardı etmesin. Bu takım mücadelesi her zaman üst düzeyde.